Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, kitap tavsiyelerim başlığı altında inşallah bir ders silsilesi yapacağız. Bugün ilk dersimizde kitap okumayla ilgili hangi kitaplardan işte başlamalıyız, önceliklerimiz ne olmalı, kitap okurken dikkat etmemiz gereken kurallar nelerdir? Bununla alakalı inşallah bir miktar sohbet edeceğiz. Bundan sonraki bölümlerde konu konu, mesela meal ve tefsirlerden ilk okumamız gerekenler, mesela hadis kitaplarından ilk okumanızı tavsiye ettiğim eserler. Tabii ki bunlar acizane bu kardeşinizin sizlere tavsiyeleridir. Almak istediklerinizi alırsınız, uygun bulmadıklarınızı almazsınız. Orası size kalmış. E, acizane kendimize göre bir kütüphanemiz var. E, yıllarca bazı eserleri okumalar yapıyoruz. Daha çok kendimizle alakalı, dini konularla alakalı, romanlarla ilgili, gençlerle ilgili, aileyle ilgili kitaplardan her e, konuşacağımız konuyla ilgili üçer tane eser sizlere tavsiye etmeye çalışacağım. Tabii ki kitaplarla ilgili evvela biz şunu bilmeliyiz ki kitap okumak hobi değil ihtiyaçtır. Kitap okumak hobi değil ihtiyaçtır. Yani biz bunu anladığımızda, kitap okumanın bir ihtiyaç olduğunu idrak ettiğimizde, anladığımızda kendimizi kitap okumaya zorlarız. Her konuda, her şeyde içimizden gelmesini beklemeyelim. Kendimize bir program yapalım. O program dahilinde kitap okumaya gayret gösterelim. Az da olsa devamlı olması çok önemli. Mesela günde sadece günde kıymetli kardeşlerim on sayfa kitap okusak. Günde sadece on sayfa. Belki bu bizim işte yirmi dakikamızı alır. Yarım saatimizi alsın hadi. Günde on sayfa kitap okusak bir ayda üç yüz sayfa yapar. Yani bir cilt kitap demektir. Bir yılda on iki cilt kitap demektir. Düşünün. Yani bazı romanlar var üç yüz sayfa, dört yüz sayfa. İşte bazı eserler var, bazı kitaplar var dört yüz sayfa. Hani bir senede, bir senede mesela en azından altı tane büyük eser bitirmiş olalım. Bazı eserler var yüz sayfa. Bir ayda üç tane kitap bitirmiş oluruz en azından. Yani az ama devamlı olması çok önemli. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da ifadesiyle Allah katında en makbul ibadetlerden bir tanesi az olan ama az da olsa devamlı olan ibadettir. İstikametle devam etmektir. Diğer bir mesele de kıymetli kardeşlerim, önemli olan aslında çok okumak değil, verimli okumaktır. Yani e, önemli yerlerin böyle altını çizerek, tefekkür ederek, düşünerek, anlayarak okumaktır. Bunun için böyle derin okumalar yapmaya gayret gösterelim. Kitabı elimize aldığımız zaman ilk önce tarih yazalım. Yani en başa kitap bizimse, bize aitse en başa almış olduğumuz tarihi yazalım. Bunu neden yazıyoruz? İsmimiz, soy ismimiz ve ilk başladığımız tarihi yazalım. O tarihi yazdığımız zaman hani aylar geçiyor bazen. Bir bakıyoruz ki işte kitabı alalı bir ay olmuş, iki ay olmuş ama henüz kitap okumaya başlamamışız veya kitabı yarım bırakmışız. Bu bize biraz böyle nefis muhasebesi yapmaya vesile oluyor. Bazen kütüphanemizi bir karıştırıyoruz ki bir sene önce almış olduğumuz bir eseri almışız, bir miktar okuyup hemen yukarıya bir yere bırakmışız ve öylece kitap orada kalmış. İşte bu tarihi atmamız bu anlamda bizleri böyle teşvik ediyor adeta. Bazen nefis muhasebesi yapmamıza vesile oluyor. Daha sonra bitirdiğimizde de bir tarih atalım. Yani kitabı ilk aldığımızda bir tarih atalım. En öne, ilk sayfaya. Daha sonra da kitabı bitirdiğimizde de bir tarih atalım. Bakalım hangi aralıklarda, hangi tarih aralıklarında biz bu kitabı, bu eseri okumuş oluyoruz. Bir Müslüman fert olarak biz ne yapıyoruz? Üç türlü okumalarımız var. Birincisi, dinimizi öğrenmek için okumamız gereken eserler. En başta Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim. Onu devamlı okumamız lazım. Kur'an-ı Kerim'le ünsiyetimiz, muhabbetimiz, okumalarımız her gün ve sürekli olmalı. Çünkü Allah'ın kitabı, kelamı, Kur'an-ı Kerim sıradan bir eser değil. Okudukça bizlere hikmetlerini açacaktır. Okudukça orada şifa bulacağız. Okudukça faydalanacağız. E, ikincisi ders kitaplarımız var. Öğrenci olan, özellikle öğrenci olan kardeşlerim, liseye giden, üniversiteye giden kardeşlerim ders kitaplarını okurlar ki en çok buna ağırlık verecekler. Kendi alanlarında en iyi olmaya çalışacaklar. Üçüncü olarak da neyi tavsiye ediyoruz biz kitap okuma noktasında? Hangi alana ilgin varsa. Mesela bazı kardeşlerimizin tarih alanına ilgisi vardır. Tarihle ilgili eserler okur, kitaplar okur. Bazı kardeşlerimizin şiire çok ciddi manada merakı vardır. Şiirlere ilgisi vardır. Şiirle alakalı eserler okur. Hangi alana ilginiz varsa, alakanız varsa o alanda gitmeniz de faydalıdır. Ama o ilk eser, yani Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim, işte bir sonraki bölümde tavsiye edeceğimiz eserler muhakkak okumamız gereken eserler. Daha sonra dersimizle alakalı kitaplar muhakkak takip etmemiz gereken, okumamız gereken eserler. Kıymetli kardeşlerim, daha sonra ilk kitabı elimize aldığımız zaman ilk önce bir ön sözü bir okuyalım. Ön sözü okuyup bir bakalım bu kitap, bu eser neden bahsediyor? Ne anlatıyor? İçindekiler bölümüne bir göz atalım. Ee, ön sözü bir okuyalım. Kitabın muhtevasını bir anlayalım. Yazar bu eseri niçin yazmış? Niçin yazma ihtiyacı hissetmiş? Evvela bunu bir anlayalım, kavrayalım. Bu kitap okumaya adeta giriştir. Daha sonra kitap okumaya başlayacağımızda akıllı telefonları, bilgisayarı, işte bizi rahatsız edecek unsurları, başka eserleri, başka kitapları da masamızdan çekelim. Yani masamızda adeta okuyacağımız eser olsun ve ona yoğunlaşalım. Telefonumuzu sessize alalım, bir tarafa bırakalım. İşte yarım saat, kırk dakika, bir saat ne kadar okuyacaksak böyle adeta yoğunlaşarak o eseri bitirmeye gayret gösterelim. Ama elimize kitabı aldık. İşte e, böyle başka bir eser okumaya başlarsak, elimizdeki telefonla böyle oynamaya başlarsak, gelen mesajlara cevap vermeye bakarsak o zaman biz bu kitabı kolay kolay bitiremeyiz. Kendimizi veremeyiz. Ve bu böyle derin bir okuma olmaz. Yüzeysel okuyup geçeriz. Çok fazla da istifade edemeyebiliriz. Bundan dolayı işte masamızın, e, masamızdaki kitapları kaldırmamız, daha sonra akıllı telefonla uzaklaşmamız, onu sessize almamız, yani bizi rahatsız edecek şeylerden uzaklaşıp tedbirimizi aldıktan sonra kitap okumaya başlarsak bu bizim için daha iyi olacaktır, daha güzel olacaktır. Değerli kardeşlerim, ders kitaplarının dışında, ders kitaplarının dışında, Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'in dışında bunları her gün her zaman okuyacağız zaten. Her gün yarım saat hafta içi, en azından da hafta sonunda bir saat kitap okumanızı tavsiye ederim. Böyle bir okumayla, yani bunun gibi böyle iki yüz, iki yüz sayfalık bir eser bile Allah'ın izniyle böyle biraz daha kendimizi zorlarsak haftada bir, en azından on günde bir bitirmiş oluruz. yüz sayfalık, yüz elli sayfalık bir eseri de çok rahat bir şekilde Allah'ın izniyle her hafta bitirmiş oluruz. Yani biz ders kitaplarımızın dışında, Kur'an-ı Kerim dışında bunları zaten okuyacağız. Allah'ın kitabını her sabah okuyacağız. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Bunların dışında hangi alanda ilgimiz varsa, tarih olabilir, belgesel olabilir, şiir olabilir ve benzeri eserlerden kendimizi yetiştirmek için, kendimizi daha ileri bir seviyeye götürebilmek için hafta içi yarım saat, hafta sonunda bir saat kitap okumaya gayret gösterelim. Bunu kendimize ödev, ödev yapalım. Yani bu olmazsa olmazımız olsun. Biz bunu ödev haline getirmezsek, irademizi kullanmazsak e, birkaç gün yaparız, birkaç gün okuruz, sonra bırakıveririz ki birçok kardeşimizden böyle bir şey gelmiştir. Hocam işte bir esere başlıyorum. Başladıktan sonra e, canım sıkılıyor veya iki gün devam ediyorum, sonra bırakıveriyorum. Bir heyecanla, bir aşkla, bir muhabbetle kitap okuma için, kitap okumak için bir sürü eserler alıyorum, kitaplar alıyorum. Okumaya başlıyorum ama iki gün sonra, bir hafta sonra, on gün sonra o heyecanım kayboluyor. Kardeşlerim, burada irade meselesi çok önemli. Zamanı kısıtlı tutmamız, zamanı az tutmamız da devamlı okumamıza vesile olur. Mesela herhangi bir zaman böyle düşünmediğimizde sanki nefis saatlerce okuyacağım diye gözünde o fiili büyütür ve e, o fiile seni götürtmemeye çalışır. Bundan dolayı yarım saat makul bir zaman dilimidir. Canımız da sıkılmadan hafta içi yarım saat, hafta sonu bir saat kitap okuyarak biz kitap okuma alışkanlığını Allah'ın izniyle kazanabiliriz.
En önemli meselelerden bir tanesi de önemli görmüş olduğumuz cümlelerin altını çizmek. Yani bir tahta kalem alalım. Önemli görmüş olduğumuz cümlenin böyle altını çizelim. Hatta okuduğumuz eser bizim için çok çok önemliyse o zaman bazı cümleleri de ajandamıza not alabiliriz. Ama ajandamıza not alırken o cümlenin aynısını değil de anladığımızı yazarsak daha iyi olur. Tekrar söylüyorum. Önemli gördüğümüz cümlenin altını çizebiliriz. O cümleden de anladıklarımızı ajandamıza yazarsak not olarak o daha güzel bir okuyuş Allah'ın izniyle gerçekleşmiş olur. Bir not defterimiz olsun. Zaman zaman notlarımızı anlamaya, almaya gayret gösterelim. Bu hafta okuyacağın kitap masanda veya çantanda devamlı durursa seni bu okumaya teşvik eder. Mesela okula gidiyorsun, iş yerine gidiyorsun, bir yere gideceksin. Hangi kitabı takip ediyorsun? Bir eseri aldın. Bu hafta bu eseri bitirmeye niyet ettin. O eser senin elinde olsun, masanda olsun, çantanda olsun, otobüste giderken, durakta beklerken o kadar çok böyle ölü vakit dediğimiz zamanlar var ki. Mesela durakta bekliyoruz, yarım saat, bir saat otobüs bekleyeceksiniz veya uzun bir yere gideceksiniz, hızlı trenle, otobüsle, dolmuşla uygun bir yerde buldunuz, oturabildiniz. İşte yanınızda hemen kitabın olması o kırk dakikalık yolda, yarım saatlik yolda en azından altı sayfa, on sayfa, yirmi sayfa okumanıza vesile olabilir. Bir hastaneye gittiniz, bir yere gittiniz, sıra beklemeniz lazım. İşiniz öğleden sonraya kaldı. Oradan da ayrılamıyorsunuz. Orada işte bir mescide gitmeniz, bir kütüphaneye gitmeniz, orada iki saatinizi, bir saatinizi değerlendirmeniz bu manada çok önemli. Yani okuyacağımız eser gözümüzün önünde olsun. Masamızda dursun, bize hatırlatsın. Bugün okumadın, bugün okumalısın bu eseri diye. Çantamızda olsun, yanımızda taşıyalım. Bunun ciddi manada biz inşallah faydasını göreceğiz. Kitap tahlil gruplarına takılmak, kitap tahlil gruplarına dahil olmak çok çok önemli. Özellikle kardeşlerim, hani bazı gençler soruyorlar, hocam kitap okumak mı önemli, e, sohbetlere katılmak mı önemli? Hani bu biraz da şeye benziyor. Okumak mı, çok gezmek mi gibi bir soru e, aslında karşılığı buna, bununla denk oluyor aslında. Her ikisi de önemli. Kitap okumak da önemli, sohbete gitmek, ilim meclislerine katılmak da çok çok önemli. Ama şunu unutmayalım. Adeta tabiri caizse, yani acizane benim kanaatimce sohbet bir adım daha önemli. Neden dolayı söyledim bunu? Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sohbetle, ilim meclisiyle ashab-ı kiram efendilerimizi yetiştirdi.
yirmi üç yılda Peygamber Efendimiz böyle yetiştirdi. Onun için bazı alimler yolumuz sohbet yolu demişlerdir. Bundan dolayı haftada bir de olsa, haftada iki günde olsa bir tefsir sohbetine katılmak, bir alimin, bir hocamızın hadis dersine katılmak, fıkıh dersine katılmak ciddi manada, ciddi manada bize fayda sağlayacaktır. Orada kardeşlerimizle kucaklaşmak, musafaha yapmak, o ilim meclisinde hep beraber Allah'ın ayetlerini dinlemek, Resulullah'ın hadislerini dinlemek adeta bize manevi bir şarj olacaktır. Bir de bazı eserler, özellikle dini konularda, mesela kelam noktasında, akaid noktasında bazı eserleri bir hocanın gözetiminde okumak, bir alimin gözetiminde okumak, onun ilim halkasında okumak çok çok önemlidir. Şöyle düşünün, elli beş altmış yaşlarında bir alim, bir hocamızı düşünün, ömrünü ilme vermiş. Bizim yaşımız kadar e, o hocamız kitap okumuş. Çok ciddi manada tecrübeye sahip. Siz de yirmi yaşındasınız, on sekiz yaşındasınız, yirmi beş otuz yaşındasınız. Sizin e, belki siz de gece gündüz kitap okuyorsunuz, ilmin içindesiniz ama o alimin hayat tecrübesi, o alimin gördükleri, o alimin hayata bakarken makul olması, gerçekçi olması, realiteyi bilmesi çok çok önemli. Yani onun hayat tecrübesi bizim belki ilmimiz ondan bile fazla da olsa, bakın böyle bir şey de olsa, yani otuz yaşında bir hocanın ilmi elli beş yaşında bir hocanın ilminden fazla da olsa, o elli beş yaşındaki hocamızın hayat tecrübesi bu manada çok çok önemlidir. Bir de zaten bizim kadim geleneğimizde yaşa da bir hürmet vardır. Büyüklerimize de bir hürmet vardır. Bundan dolayı bazı eserleri de alimlerin gözetiminde okumanızı sizlere ciddi manada tavsiye ediyorum. E, bu konuda bazen kendi kendimize okumalarımız bizi yanlışa sevk edebiliyor. Mesela hiçbir altyapısı olmayan bir kimse bir meal okuyor. Sonra kendi kafasına göre fetvalar vermeye başlıyor. Hiçbir ilmi altyapısı olmayan bir kimse hadis okuyor mesela. O hadisten kendine göre fetva çıkarmaya başlıyor ki fetva vermek alimlerin işidir. Biz, bize düşen vazife haddimizi bilmektir. Haddimizi bilerek hareket etmektir. Bundan dolayı bir alimin, bir hocanın gözetiminde bazı eserleri okumak daha güzeldir, daha iyidir. Kitap tahlil grupları var gençlerin kurmuş olduğu, işte fıkıh alanında, hadis alanında, değişik alanlarda, sosyolojide, psikolojide o ilim halkalarına katılmak, o kitap kritiklerine katılmak e, ciddi manada sizlere güzellik katacaktır. Hem arkadaş çevreniz noktasında, ilminizin, kültürünüzün artması noktasında da ciddi manada fayda sağlayacaktır.
Peki hocam, özellikle ortaokula giden, liseye giden, hatta üniversitede dahil hiçbir kitap okuma alışkanlığı yok. Nasıl başlayalım? Yani ilk önce kitap okuma alışkanlığına bir romandan, yani akıcı bir romandan başlamak. Daha sonra işte bir öykü, bir hikaye, bir hatırat. Bunlardan başlamak kitap okuma alışkanlığını bize kazandırır. Mesela kırk beş yaşında bir abimiz var diyelim. elli yaşında bir amcamız var. Kitap okuma noktasında çok ciddi zorlanıyor. Ee, mesela Ali Ulvi Kurucu'nun Hatıralar isimli eserinden başlasa onun o akıcılığı ona muhakkak etki edecektir. Kitap okuma alışkanlığını kazanmasına bir nebze de olsa fayda sağlayacaktır. Aynı şekilde liseye giden, üniversiteye giden genç kardeşim, e, çokça tutulan, çok akıcı olan işte Batı klasiklerinden de olabilir. E, Türkiye'mizden, Türkiye'mizden çıkmış olan ünlü yazarların yazmış olduğu eserlerden de olabilir. Bir öykü, bir hikaye, bir roman gibi eserlerden başlayarak kitap okuma alışkanlığını çok rahat bir şekilde Allah'ın izniyle kazanabiliriz. Bir konuda çok kitap okumak yerine e, o alanla alakalı yazılmış bir eseri defaatle okumak daha faydalıdır. Tekrar söylüyorum, burası çok önemli. Bir konuyla alakalı dört beş tane kitap okumak yerine o konuyla alakalı yazılmış en önemli eserlerden bir tanesini defaatle okumak daha faydalıdır. Mesela Peygamber Efendimizin hayatıyla alakalı piyasada çok kitaplar var. Siz Peygamber Efendimizin hayatıyla alakalı beş tane on tane eser evinize alacağınıza bir tane çok tutulan alimlerle de istişare ederek bir siyer kitabı alsanız, o siyer kitabını iki kere üç kere okusanız bu daha fayda sağlayacaktır. Yine mesela hadis usulüyle alakalı çok kitaplar var. üç tane beş tane kitap almak yerine bir ilahiyatçı kardeşim hadis usulüyle alakalı en çok tutulan, en çok önerilen bir hadis usulü kitabını alıp defaatle okusa, üç kere, beş kere, on kere okusa o kendisine daha güzel Allah'ın izniyle fayda sağlayacaktır. Kardeşlerim, son olarak şunu, şununla bitirelim inşallah sohbetimizi. İşte kütüphanemiz oluşuyor, evimizde kütüphanemiz oluşuyor, kitap alıyoruz. E, kitapları hediye etmek de en güzel sadaka-i cariyedir. Yani kütüphanemizde şöyle bir durum var. Hayatımız boyunca devamlı okuyabileceğimiz eserler kalsın. Onları devamlı okuyacağız. İşte senede bir de okuyacağız. Zaman zaman bakacağımız eserler olacak. Kendi alanımızla alakalı, kendi bölümümüzle alakalı eserler kalsın. Ama diyelim bazı özellikle ince kitaplar e, okumuşuz. Okuduktan sonra e, kütüphanemize bıraktık. Aradan yıllar geçiyor. Ne alıp bakıyoruz ne de onu okuyacak durumumuz var. Yani yıllar geçse de artık ona bir ihtiyacımız yok. Böyle kitapları kütüphanemizden seçip Özellikle kitap alma noktasında sıkıntı yaşayan öğrencilere hediye etmemiz, bazı kardeşlerimize hediye etmemiz çok çok faydalıdır, sadakayı cariyedir. Bundan dolayı illaki her aldığınız kitabı kütüphanenize bırakıp kütüphanemi genişleteyim gibi bir hava içerisine girmeyin. Yani kütüphanenin, bir Müslümanın evinde kütüphanenin olması çok çok önemli. Kütüphane insana heyecan katıyor. İnsanın kitap okuma iştiyakını arttırıyor. Buna katılıyorum. Evimizde kütüphane olacak. Ama bunu böyle gösteriş vesilesi değil de gerçekten okumak için yapacağız. Bir de kütüphanemizde gerçekten okumadığımız eserler varsa bırakalım da onu okuyacak olan kardeşlerimize hediye edelim. Onlar istifade etsinler. Yüce Rabbim konuştuklarımızla, dinlediklerimizle amel etmeyi nasip eylesin. İnşallah bundan sonraki seriler her konuyla alakalı, yani konuşacağımız konuyla ilgili üçer tane kitap tavsiyeleri serisi devam edecek inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.